Ana dilde savunmaya da yeşil ışık yakan 3. yargı paketinde mahkumun cezaevinde eşiyle baş başa görüşmesi ve hamile kalan mahkumların infazının ertelenmesi gibi düzenlemeler de yer alıyor. Meclise sunulan tasarı sokaktan nasıl tepki alıyor? İşte cevabı.
Süredir Avrupa Birliği uyumu sürecinde belli değişikliklerle karşı karşıyayız. Özgürlüklerin kısıtlanması önemli bir cezadır. Onun için bu tür ödüllendirmeler ki zaten kanun düzenleme de ödül olarak gelecek.
İyi hal ve özelgelerde belirlenecek bütün koşulları taşıyan mahkumların evli mahkumlar yönünden 3 ayda bir defa ile sınırlı olmak kaydıyla ve bu bir defa da 3 saat ile 24 saat arası ile sınırlı olmak kaydıyla. Çocuk mahkumlar için 2 ayda bir defa yine 3 saat ile 24 saat arası sınırlı olmak kaydıyla eşleriyle ve aileleriyle görüştürülmesi.
Uygulama kısaca böyle. Meclise sunulan ceza ve güvenlik tedbirleri infazı yasa tasarısında ayrıca hamile kalan mahkumlara infaz ertelemesi de yer alıyor.
Cezaevindeki hamilelerin veya doğumundan sonra 6 ay geçmeden cezaevine girmiş olan hamilelerin bir yıl süreyle dışarıda hayatlarını idame ettirebilme, yani şartlı tahliye gibi bir süreyle dışarı çıkabilmeleri söz konusu. Fakat bunun için kanun koyucu terör örgütünden üyelik ve yataklıktan hükümlü bulmaları halinde bu hüküm uygulanmaz.
Hukukçular mahkumlar için bu tür uygulamaları gerekli buluyor. Ya vatandaş ne diyor?
Ailesiyle görüşsün tabii, o da hasret çekiyor orada.
İlhan Akşahin olarak bütün cezaevindeki mahkumlara bu yapacak kararı destekliyorum ve takdir ediyorum. Cezaevine insanı atmak değil bence kazanmaktır. İnsanlar eşinin olduğunu arkası duyduğu zaman daha iyi olmaz mıdır acaba?
Kimileri ise durumun ceza mantığına ters olduğu görüşünde.
Hapishane o zaman cezaevinin bir anlamı kalıyor mu?
Bence abartılmış biraz. Ceza aldığının bir farkı olmalı illaki yani.
O zaman ben de cezaevine gireyim, ben de ailemle görüşeyim. Var mı öyle bir şey yani? Ceza, niye verildi ona ceza? Akıl var, mantık var. Cezasını çekecek o zaman.
Hamile mahkuma doğum iznine ise çoğunluk ılımlı yaklaşıyor.
Dışarıda ertelenmesi çok güzel bir şey.
Bence çok doğru bir uygulama. Çünkü çocukların daha sağlıklı yetişebilmesi için dışarıdaki ortamda bulunmaları gerekiyor.
Ya bu çok insani. Uygulanabilir. Ona taraftar olmamak insani bir şey değil.